Vadeli doğalgaz piyasası ülkemizdeki doğalgaz piyasasının geleceği.
Bu piyasa devreye girdikten sonra bölgemizde bu anlamda en gelişmiş piyasalardan bir tanesi biz olacağız.
Kısaca Türkiye enerjide merkez ülke olma hedefine doğru ilerlerken kurulan yeni piyasalarla bu hedefe çok daha hızlı bir şekilde ulaşacağımızı düşünüyorum.
Çok iyi niyetle herkes olaya yaklaştı ve 10 ay gibi bir sürede de projeyi tamamlamış olduk.
VGP projemizi EPİAŞ olarak tamamen yerli ve milli kaynaklar kullanarak tasarladık ve geliştirdik.
Evlerden de çalışmamız yoğun miktarda oldu. O anlamda çocuklarım ve eşim de benimle birlikte çalıştı diyebilirim.
Vadeli elektrik piyasası projesindeki tecrübelerimizi, şirket içerisindeki oluşmuş olan bilgiyi vadeli doğalgaz piyasasında da kullanmış olduk, aktarmış olduk.
Şirketimizin belirlediği hedeflere tek tek ulaşması gerçek manada bizleri çok mutlu ediyor.
Bize takım olmanın ne demek olduğunu, senkronizasyonun önemini, birlikte neler başarabileceğimizi tekrar hatırlattı.
Memlekete gittim, fındık toplarken gündüz fındık topladım. Akşam eve döndüğümde yetki tanımladım.
Hepimiz için çok büyük bir gurur kaynağı. Çünkü yerli ve milli yazılımı bu tamamıyla biz yapıyoruz. Bizim kaynaklarımızla yapılıyor.
Bu piyasa inşallah ileriki zamanda dünyanın da önde gelen piyasalarından bir tanesi olacak.
Özellikle verileri kaynak sistemlerden ilk okuduğumuz ve projeye yüklediğimiz zamanlar bizim için unutulmaz.
VGP projesiyle biz böyle bir çemberi tamamladık. Hatta böyle bir pizzanın bir parçasını, eksik bir parçasını ya da puzzle'ın eksik bir parçasını doldurmuşuz gibi bir his var bende.
Bu başarıyı tüm proje paydaşlarımızın ve üst yönetimimizin projemize verdiği yakın desteğe borçluyuz.
Bu piyasanın dünyadaki gelişmiş enerji piyasalarının en önemli unsuru olması açısından beni oldukça heyecanlandırmıştı.
Bütün proje döngüsü boyunca uzaktan çalıştık. Uzaktan çalışmanın ne kadar verimli olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Birlikten kuvvet doğar sözünün vücut bulmuş haliydi bu proje benim için.
Vadeli Doğalgaz Piyasası projesine destek veren çalışma arkadaşlarımıza ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu gurur hepimizin.